Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 mobilde klasmanda namağlup birinci klasmana çıktık. Klasmandaki durumumuzu göstereceğim. Bir tane de maç atarız. Bir kadroyu göstereyim arkadaşlar. Kendi kadromda oynamadım. Çok iyi bir kadroda bir abimiz sağ olsun. Bir abimiz, hatta Fatih abi ya, direkt ismini de söyleyeyim. Kendisi hesabında oynamamıza izin verdi. Zaten hesabını hani kendi hesabın gibi kullanabilirsin dedi. Biz de bu yüzden oynadık. Ya bu videoyu her sezon yapıyorum. Üçüncü video herhalde bu namağlup çıktık videosu. Yüksek galibiyet oranıyla çıktık. Yani önceden de iki video çektik. Birinde de hiç kaybetmedik sanırım. Birinde iki mağlubiyet alıp çıkmıştık. Ama o biraz sezonun başlarındaydı. Zorlu rakipler gelmişti falan. Ya yine zorlu rakipler geldi ama genel olarak full kazandım ama hiç beraberlik bile. Dünkü videoda biliyorsunuz iki beraberlik aldık. Ondan sonra hiç beraberlik bile almadan çıktım. Bakarız kaç maç kazanmışız diye. Şimdi kadromuz bu şekilde. Forvetler fırsatçı golcü normalde ama Gullit boşluk kollayan. Ya ona yapabilecek bir şey yok. Gullit'i oynatmak istedim. Zaten mükemmel forvette. OOS'lerimiz geriye gelen forvet. Cantona mükemmel bir oyuncu. Çok memnunum bu arada. İnanılmaz iyi. Messi zaten bu kartı oyunun en iyi kartı. Göbekte tam orta saha Nedved var. Ya aslında ben orada Pirlo'nun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Videoda da Pirlo ile oynayacağım. Dost'ta ön libero Vieira'mız var. Kesinlikle ön libero Dost kullanıyorum. Savunmacı bekler ve stoperlerle oynuyoruz arkadaşlar. Kalecimiz de Schmeichel hücumcu muymuş, savunmacıymış. Güzel. Uzun topla kontra ile oynadık. Bireysel talimatları da göstereyim. İki forvete çakılı veriyoruz sadece. Her zaman böyle oynuyorum ben. Yani bu şekilde çıktık. Ya şu şekilde birinci klasman oldum. Gerçekten herhalde en hızlı çıkışım buydu. 3 saatte falan yani full kazanarak çıktım. Bakalım kaç maç kazanmışız. Hemen şuradaki armadan. Kullanıcı detayları, armalar diyelim. Şu armadan bir bakalım kaç maçlık serimiz var. 7 maçlık serimiz var. 9 da orada vardı. Zaten baktığınız zaman ben arkadaşlar toplamda kaç maç yapmışız? Klasmanda da hemen sayıdan bakarız. 26 maç yapmış olmam lazım. 26 maçın 22'sini kazandık. Şöyle bakalım. 22-4. Aynen 26 maçın 22'sini kazanmışız. Sadece 4'ünde beraberlik kaldık. Ben sadece 2 tanesinde beraber kaldım. Diğer ikisinde Fatih abi kaldı. Yani ben girdiğimde 5 galibiyet 2 beraberlikte hesap. Ona göre siz hesap edersiniz. Bayağı güzel çıkış yaptık ama. Çok hızlı bir şekilde çıktık. İsterseniz sizin de izninizle maça geçelim. Bu arada hesabımızın, yani kendi hesabımda, ana hesabımda oyuncuları biliyorsunuz ki ben hepsini manuel fullüyorum. Ya manuel derken hani özel kendim fullüyorum kendime göre. Bellingham'ın, işte Griezmann'ın basımını göster diyenler falan var. Muhtemelen yarın o video gelir arkadaşlar. Bütün kadromdaki oyuncuların basımlarını gösteririm sizlere. Sistem rakibimizi belirledi. Bu yüzden yorumlarda tek tek sormayın. Zaten videosu gelecek. Bilginiz olsun. Rakibimiz ikinci klasmandan geldi. Eren geldi. Eren Türk rakip geldi. Güzel. Kendisine başarılar dileyelim. Saat şu anda 10'u çeyrek geçiyor diyebiliriz.
Biraz kısalım. Da bayağı kısalım ya. Aynen. San Siro'da oynayalım. Ben San Siro'yu çok seviyorum. Formalara bir el atalım. Şöyle güzeldir. Aynen öyle. Form durumumuza bakalım. Çok iyi. Rakibe de bakalım. Rakip. Oo, bu da hızlı kontratak 4-2-2 dizilişiyle oynuyor Eren'de. Bombacı Bergkamp sanırım o. Güzel ilerleyelim bakalım. Sanırım. Ha, rakibinmiş. Olsun, onun vuruşuyla da başlayabiliriz. Sıkıntı yok. Pedri uzun gönderdi. Van Dijk girdi karaya. Thuram. Şöyle gördük Vieira. Messi. Messi bıraktık Thuram. Sakiniz. Van Dijk. Pirlo. Vieira. Gullit. Gullit. Orada bir şut denemek istedim ya. Bir canım çekti. Bir ara şimdi kapattın orayı. Aldık aldık aldık. Thuram. Pirlo. Messi. Gullit. Rummenigge. Gullit. Ayağından kaçırdı Gullit. Aldık şimdi. Cantona şut fake yaptım. Mükemmel ya. Bağlantımız yine harika bizim. İnşallah şu bağlantı sorununu çözerler. Vallahi dayanamıyorum artık ya. Rijkaard aldık topu. Şurayı gördüm ama. Pirlo, Messi ezbere bir top biraz. Vieira. Rummenigge. Rummenigge, Messi. Messi, Vieira. Vieira dön önünü. Pirlo. Rummenigge. Gullit nereye gidiyorsun lan? Rijkaard'ı indirmen lazım. Harikasın. Vinicius'a zıplatmadı bile Vinicius'u ama şu an sanırım biz zıplayacağız. Bergkamp'la rakip birazcık fantezi deniyor uzaklardan. İşimize gelir. Cantona, Pirlo, Gullit, Rummenigge, Gullit. Kötü verkaç. Bir salak maç bu. Bu maç bir salak. Çok kazandık. Bu yüzden oyunda bir ipnelik yapıyor şu an ama sıkıntı yok, alırız. Eren'in ben oynayışını çok üst düzey görmedim. Eren Sövme. Bergkamp, Vinicius. Vinicius. Güzel aldı önüne. Vinicius direkt Mbappe. Adama laf ettik ya. Direkt taktı. Ama sıkıntı yok Eren'cim. Sonra izleyelim golü de geçmezse. Bu gol olsa çok güzel olurdu aslında. Bu olacağını ama hakkıydı. Orada beni güzel pazara yolladı Vinicius'la. Bakalım şimdi. Ama bağlantı harbiden bokum trak yani şu an. Thuram şimdi. En tersi göremedik. Neymar çıkar o top. Cantona boşa çıktı. İndir. İndirdi. Beyler neden böylesiniz ya? Bir garibiz. Vieira, Thuram. Gördük şimdi Messi. İleride bir türlü çoğalamadık. Messi'den Pirlo, Kante. Ulan 50 santim bacağın var. Onu nasıl uzattın? Thuram şimdi. Thuram gördük. Pirlo'dan sert bir top. Gullit. Rummenigge şu çift dokunuş saçmalığını bırakmam lazım. <laughs> Pedri. Rakip diyor ki hani bizde de var skill'ler diyor.
Pirlo, Cantona, Rummenigge, çok top kaldırmamam lazım. Pirlo alırız, alamadık. Bergkamp. Vieira şimdi çok iyi. Vieira, Cantona, Gullit, Pirlo, Rummenigge veremedik yine. Abi bağlantı çok kötü ya. Bu arada telefonumda rahatsız etmeyi açtım arkadaşlar. Öyle bir özellik varmış. Vallahi bilmiyordum. Bildirim falan gelmeyecek artık videolarda, rahatız. Aramaları da susturuyor herhalde otomatik. Vallahi yani var ya, şunu bilmemek harbi diyorum yani nasıl bir cahillik seviyesi arkadaşlar. Yani kültürleniyoruz yavaş yavaş. Rummenigge indiremedi. Pirlo, Kante, Vieira şimdi. Pirlo, Rummenigge, Gullit, Rummenigge. Abi Kunde sen nesin ya? Görüyor musun nasıl giriyor araya? Messi, Vieira, Pirlo, Gullit. Gullit bıraktı şimdi. Ah be, vuramadık. Eren şişirmeye başladı, doldur boşalta. Kazanmak istiyor ama bunu ona vermeyeceğiz. Rummenigge indirdik şimdi. Yok beyler, çok özgüvenli konuşuyorum, patlayacağım. Messi. Gullit. Aa, nasıl vuramadık? Nasıl vuramadık? Mbappe şimdi Vinicius. Vinicius. Pedri. Direkt basalım üzerine Pedri'nin. Arayo. Girmen lazım artık lan. Çok iyisin. Şurayı gördüm çabuk. Harika bir top. Messi. Rummenigge. Pirlo. Abi nasıl? İlk mağlubiyetimizi videoda almayalım be beyler. Pirlo şimdi. Messi. Rummenigge. Pirlo. Gullit. Bak kasma. Messi 1-1. Yani nasıl attığımı bilmiyorum, yemin ederim. Öyle bir yerde kastık hani. Ya harbiden bok gibi bağlantı ya. Hiç yorulmamış oyuncular. Kendimi övmek için söylemiyorum. PES Türkiye Serdar Coşar, bilirsiniz Serdar abiyi. Konsolda çok iyi bir oyuncudur kendisi. 2021 My Club videolarında falan ben onu çok izliyordum. Konsolda çok takip eden bir insanım. Kendisi e-sporcuların da bunu söylediğini söylemişti. Demişti ki eğer oyuncularınız az yoruluyorsa iyi bir oyuncusunuzdur demişti. Bunu da paylaşmak istedim. Genellikle doğru futbol oynarsak oyuncular daha az yorulurlarmış. Gerçekten de sanırım öyle ya. Bir momentum falan olmadığı sürece, yani oyunun bir yardım olunca. Zaten momentum varsa arkadaşlar 60'ta 70'te girdiğinizde oyuncuların staminası bitmiştir. Kıpkırmızıdır. Yani en diptedir. O zaten ara sıra başınıza geliyordur. O oyunun bir bokudur yani. Çünkü hiçbir zaman istediğiniz kadar kötü oynayın, full tüp yorulmaz 60'ta bir oyuncu. Yoruluyorsa oyunun bir bokluğu vardır. Bilginiz olsun. Şimdi Bellingham aşağıya gör. Griezmann. Oğlum bu ne lan? Döndüremiyorum ya.
Rijkaard koyduk ayağa. Vieira çok iyi bıraktı lan. Haaland, Nedved. Aa. Ya Eren bu ne kardeşim ya? Senden mi kaynaklı oyundan mı bilmiyorum. Şimdi Griezmann, Tchouaméni. Rummenigge. Olmadı. Schmeichel çık al o topu bak. Geri zekalı ya. Topa bakıyor ya bir de. Şimdi Haaland. İndirdik. Eto'o. Griezmann. Aa! Nasıl atamam? Bu arada ileride çok kalabalık dizilişi. Harbiden şu an etkili yani. Bizden daha etkili oynuyor. Bellingham. Schmeichel çok iyisin. Allah için bir atak yapalım be. Haaland. Abi bakar mısın? Yani adamın oyuncuları her yerde ya. Griezmann. Eto'o Haaland'a doğru. Haaland. Erling Haaland. 2-1. Bala göte kazandığımız bir maç. Çok kötü bir bağlantı. Ama rakibimizi tebrik ederim. İyi oynadı. Son dakika absürt bir gol yemeye gerek yok. 2 dakika kalmış şurada. Tchouaméni, Bellingham. Eto'da çift dokunuş yok. Ama 2-1 kazanıyoruz arkadaşlar. Eren'i tebrik ederiz. Bir şekilde kazandık. Kaleciyi çok erken açtı ama abi 8 şut çekmiş çocuk. Gerçekten tebrik ederim yani. Şöyle bir kullanıcı listesi diyelim. Eren 1'e çıkmış mı daha önce? 80K görmüş. Güzel. Ya bunun hakkı bir maç daha ya. Bir maç daha atmalıyız. Evet, sistem ikinci rakibimizi belirledi arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Rakibimiz 16K'dan geldi. Birinci klasman. Aran Destroyer dediği. Destroyer neydi lan? Yok edici mi? Aynen. Yok mok ediyor bu. Bakalım bizi yok edecek mi? Biz buyuz. O da şu beyazı giysin. Güzel. Birinci klasmandan rakip gelmesi hoşuma gitti. Formalar güzel güzel. Bizde düşüşte gelen yok. Rakibimiz 4-1-3-2 oynuyor. Takımı biraz mütevazi. 4-1-3-2 nasıl oluyor bu dayı? Ha, iki stop. Beckenbauer görmedim anasını satayım. Adam orada kaybettirmiş onu. Takımı çok agresif bu arada. Yani iyi oynarsak aslında kazanmamız gereken bir mücadele. Son vuruşla başlayacağız. Bir tık ileri aldı takımı. Bu kadar agresif oynama lan. Rijkaard, Messi, Pirlo, Rummenigge, Gullit. Gullit. Bak kontrol ediyor. Ben etmiyorum kontrol normalde. Hayır be, Messi'yi attım ben. Ne alaka orası? Vinicius. Van Dijk. Eyvah. Stoichkov. Araujo. Schmeichel vuralım. Riske gerek yok. Cantona indirir diye düşünüyorum. Abi çok iyi ya. Bu oyuncularla oynamak harbiden çok zevkli. Oyun bir kasma artık be. Kasma da oynayalım.
Yani bu golü yeseydim muhtemelen rakibin annesiyle Konami'nin yetkililerine selamlarımı iletirdim. Stoichkov, Van Dijk, Vieira, Messi, Gullit, Pirlo, Rummenigge. Rummenigge. Evet, sattım, farkındayım. Ama henüz hiçbir şey bitmiş değil. Aa, şu an bitmiş. Şu an her şey bitti arkadaşlar. Vieira nasıl alamazsın? Nasıl alamazsın? Bunun hesabını ver. Iniesta, Thuram. Thuram çok iyisin. Pirlo güzel kapattı Rodri ile. Figo şimdi. Araya nereye verdin lan? Şimdi Cafu nasıl içimden geçer o top? Rijkaard vur lütfen. Pirlo çok iyisin. Oğlum çok içimden geçiyor ama. Van Dijk ayağıyla müthiş uzaklaştırdı topu. Stoichkov şimdi. Stoichkov oh, 90'dan döndü. Elim ayağım titredi yemin ediyorum. Gullit şimdi indirmen lazım. Gullit indirdi. Vieira. Rummenigge. Gullit nasıl gidemedin? Vieira alamadık. Vinicius. Aa. Pirlo. <laughs> Canını dişine taktı orada. Messi. Şimdi sakiniz. Thuram. Patrick Vieira. Çok kötü top Vieira be. Sen daha iyisin atarsın. Van Dijk. Vieira indirir diye düşünüyorum. Çok iyisin. Pirlo. Gullit'e şişirdik. Gullit. Rummenigge nasıl çıktık oradan? Abi çok kötü paslaşıyorsunuz beyler. Çok kötü. Pasları 50 oldu oyuncularımın ya. Rummenigge şimdi Messi. Şurayı gördük. Pirlo. Cantona. Olmuyor. Vieira şimdi. Araujo. Messi'ye doğru inşallah indirir. İndirdi vallahi. Yine güzel kapattı Rodri. Vieira. Aa, alamadım. Van Dijk. Vinicius. Rijkaard. Thuram. Çok iyisin. Oğlum neler kaçırdı çocuk. Var ya. Yenilmemiz gereken şu an rakibin en az bir golü vardı. Çok net pozisyonlar kaçırdı ama orada son şutta önünü iyi kapattık Rijkaard'la. Evet, geldik tekrardan. Pirlo. Şimdi Araujo. Gullit'e doğru şişirdik topu Gullit. İndirdik. Şimdi Vieira. Tamam Vieira her şeye ayak koyma. Stoichkov. Pirlo oğlum bu ne ya? Çok rahat gidiyor. Şimdi Pirlo attık şimdi. Rummenigge Gullit. Gullit gitmen lazım.
Gullit. Bu senin anana girsin. Bütün süreleri bekletti. Anana girsin bu senin. Puşt. Bak ne güzel pozitifiz. Keyfimiz yerinde. Ya bizi niye sınıyorsun ki? Şerefsizin oğlu. Bir kere de şu oyunu namusunuzla oynayın ya. Adi şerefsizler. Kazanana ne veriyorlar? Rus hatunlarla mı birlikte oluyorsunuz yani? Ne veriyorlar kazanana? Ya şimdi biz burada buna kaybedersek çok koyar bu arada. Stoichkov. Allah'tan Schmeichel. Defansı çok hata yapıyor. Hücumunu güzel yapıyor. Allah var. Şerefsiz falan ama güzel hücum yapıyor. Defansını çok iyi yapmıyor gibi gördüm ben. Bu yüzden bakalım. Stoichkov. Araya koydu kafayı. Rummenigge. Rummenigge ya. Vur Allah için vur ya. Salak mısınız? Salak taklidimi yapıyorsunuz. Oraya atacağını biliyordum. Gullit. Sonradan imleci değiştirdim. Messi'ye attım. Bizde öyle bir internet yok mu? Sokuk oyun. Bizim niye değişmiyor? Ben izliyorum ama sporcuları, Asyalı yayıncıları, onlarınki değişiyor. Şerefsiz oyun. Pirlo. Vinicius. Ağlamadım. Tamam. Vieira. Gullit. Arroyo. Cantona. Gullit. Cantona. Gullit. Şut fake. Gullit. Aa. Thuram. Abi çok yanlış oynadım. Allah'tan o da sıçtı. Schmeichel, Thuram. Thuram. Van Dijk. Thuram, Pirlo. Çok yanlış bir futbol. Yine çok yanlış. Bizde kaldı. Gullit. Rummenigge. Rummenigge. Gullit. Gullit. Gullit 2-0. Böyle. Size böyle. Evet, arkadaşımız çıktı maçtan. Ya, muhtemelen bazı şeyleri hazmedemedi. Onunla alakalı olduğunu <laughs> düşünüyorum. Ve 1834 puan olduk. Gözünüzün önünde iki maçta kazandı. Çok merak ettim bu puştu ben ya. En fazla 26K görmüş. 10 maçta üst üste kazanmış. Sen 10 maç kimi yendin de bu armayı aldın puştun oğlu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay.